Selamünaleyküm arkadaşlar. Konya Bozkır Sorkun köyündeyiz. Koyunumuz kaybolmuş. Davarlarla bir, birlikte yol almaktayız. Kırağa düşmüş yerler arkadaşlar. Davar gütmeye gidiyoruz. Yorucu bir gün olacak. İnşallah güzel bir video olur. Böyle dağlardan yürüyerek gideceğiz. Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey kızı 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 kızı. Hey kızı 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 kızı. Hey kızı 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 kızı. Evet arkadaşlar. Keçilerimiz böyle geliyor arkamızdan. Aralarında koyun da var. Koyunumuzun biri kaybolmuş dün. Onu da arayacağız arkadaşlar. Hey! Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey! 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 Herkese günaydınlarımı sunuyorum arkadaşlar. Videoma destek olmayı unutmayın. Abone olup izlemeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Güneş daha yeni doğdu. Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey!
Biraz da hastayım arkadaşlar. Nefesim dar, darlanıyor. Ama öyle hastalık değil arkadaşlar. Biraz herhalde hava ikliminden dolayı, hava şartlarından dolayı oldu sanırsam. Soğuk sıcak olunca havadan dolayı oluyor arkadaşlar. Terliyoruz, terliyoruz. Soğuklaşıyor. O yüzden biraz hastalandık. Öbür Seydal abiyle Hasan Aydayım'a da söyledim. Abi koyunumuz kayboldu, denk gelirse bulursanız haber verin diye. Haber verecekler arkadaşlar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hey! Şu anda yengemle gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarıya çıktık. Biraz daha çıkacağız. Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey kızı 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 kızı. Kızılçal Mahallesi arkadaşlar orası. Çolaklar Mahallesi var. Eseli Mahallesi karşıda kalıyor. Karacasar'ın yolu buradan gidiyor arkadaşlar. Hasanay'a buradan gidiyorlar. Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey! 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 Hey kızı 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 kızı.
Hey kızı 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 kızı. Hey! Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey! Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey! Hey kızı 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 kızı. Arkadaşlar karşıda sanki bir şey var ama tam net gözükmüyor. Uzakta olduğu için net alamıyorum. Her şey olabilir. Şöyle bir çekelim bakayım. Ama kameramızda net göstermiyor arkadaşlar. Taş mı, koyun mu, canavar mı bilmiyoruz arkadaşlar. İlerliyorum. İnşallah koyunumuzdur arkadaşlar. Hey! Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey! Hey! Ne, ne alsın ya? Ya Ağdır Fadime yenge, şu karşıda bir şey parlıyor gözüme, ona bakıyorum ben. Ta karşıya baktım mı bir şey gözükür gibi. Ne? Bir karaltı var şu karşıda ama bilmem. Ya taş. Ben de biliyorum ağdırmasını. Hey! Ay! Dege! Ay! Açı! Yukarıya nasıl çıkan la? Açı! Ay dege! Hey kızı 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 kızı. Hey kızı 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 kızı.
Hey! Hey kızı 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 kızı. Hey! Hey kızı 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 kızı. Ulan yamaçtan nereye çıkayım Fadime yenge? Çok yamaç. Çık gayrı çık diyorum, şuradan bir yerden çıkalım ya. Öteden. Şuranın yamaçlığına baksana. Haydi geç çıkar da ben nasıl çıkacağım oradan? Şuradan çıkalım yukarıdan. Hey de gel. Şuradan bir yerden çıkayım ya. Arkadaşlar yukarıya çıktık. Daha yaylıyorlar arkadaşlar. Güzel yayılma ortamı var. Şöyle bir çekelim. Kızılçal Mahallesi karşıda arkadaşlar. Çolaklar. Heseli. Şöyle tuz da var. Aşağı sorkunu buradan alamıyoruz. Şuraya Donuz Tepesi diyorlar arkadaşlar. Bakın. Boşluk var orada. Dağda şey yok. Ağaç yok. Ay! Gel gel. Evet arkadaşlar, her şey temkinlik. Tüfeğimiz yanımızda. Köpeğimiz olmasa da tüfek var. Canavar olduğunu söyledi arkadaşlarımız. Hasan abimize, dayımıza geçmiş olsun dileklerimle arkadaşlar. Seyit Ali Kartal abimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Onun da koyunu kaybolmuş. Bizim koyun gibi. İnşallah bir sıkıntı olmamıştır. Buluruz arkadaşlar. Ay dede! Ne? Çıksın ya. Nereye gidecek? Tüfek var işte yanımızda. Kapmaz. Ağzına verdim tüfeğin ya. Fark edersek vururuz bari. Milleti perişan edecek.
He? Ya çıktı gitti, kafasını aldı dağa doğru çıktı gitti. Seydalı geliyor yukarıda gidiyor herhalde. Ta yukarıda. Ya çıkmadı da ta yukarıda. Şurada düzlükte gidiyor gibiydi. Şurada şey yaptılar herhalde onlar.
Öyle geziyorlar ha.
Şu, şu düzlükte ateş yaktılar dün onlar. Herhalde. Ötede mi? Dün çayda, geçen gün çay demlerlerdi onlar. Ay!
Koyunlara iyi bak.
Ey kızı! Koyun, koyuna sarıyor.
Önüne geçiyor.
Koyuna gidiyor kızım zaten. Koyun daha etti şeyden. Sen söyle. Davardan daha etli gözüküyor o gözüne. Hey! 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 Arkadaşlar bugün de böyle bir video çekelim dedik. İnşallah koyunumuzu buluruz. İnşallah Seyit Ali abi de bulur. Yani bir koyun diye geçmeyin. O da can taşıyor sonuçta. Bulmamız lazım yani. Hayvan sevgisi böyle zaten. Hayvan sevgisi olmasa ne yapacağım, bir koyunun peşine düşüp dersiniz. Ama düşecek, düşeceğiz arkadaşlar. Seyit Ali abimiz de arayacak. Ay! Dege! Ay! İnşallah buluruz. Dege! Koyunlara çaň da kaydık birer tane la. Seyit Ali abi de öğlen çıkıyormuş arkadaşlar. Yukarıya. Bize denk gelmezse inşallah ona denk gelir. Ay! Hayır! Hayır! Ay!
Biraz uzun video olacak. İnşallah bıktırıcı bir video olmaz arkadaşlar. Biraz şöyle gidelim açıklığa doğru. Şöyle bir bakınalım. Hüseyin Güldağ arkadaşımız daha yayladan göçmedi arkadaşlar. Köye gelmedi. Köye geldiğinde şu karşı dağlarda gider genellikle. Şöyle gösterelim. Hüseyin Diklidaş şu karşı dağlarda gidiyor arkadaşlar. İnşallah onlara da desteklerinizi bekliyoruz. Bize de destek olursanız sevinirim. Ben biraz yeniyim arkadaşlar. Biraz da yani hatalar görürseniz videomda söylemeniz gerekir arkadaşlar. Hataları söyleyin yani. Biraz çok arkadaşlar diyorum. Kusura bakmayın. Yani yeni olduğum için biraz daha kötü videolar oluyor herhalde. Kendimi tutamıyorum yani dememek için. Kend-, kendimi tutabilsem daha iyi olacak. Ay! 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 Ay dege! Dege! Şuna! Ay dege! Aşağı! Şuna! Aşağı! Dege! Şuna! Ay! Ay! Gelin lan aşağı gayrı! Haydi! Dön geri! Çok ilerleyeceğim burada. Kaybolacağım. Mehmet Ali Keren arkadaşlar. Köpekler ürüyor. Görmüştür büyük bir ihtimal. Koyuncu arkadaşımız Seyit Ali abiyle birlikte takılıyorlar.
Köpek ürmesi güzel olur arkadaşlar. En azından canavar varsa bir nebze de olsa korkudur. Neylere? Açı! Dere! Nereye edersiniz? Yürü! Hey! Diga! Da! Ta! Hı! Hey! Diga! Yürü! Diga! Diga yürü! Üçü! Diga! Gel! Arkadaşlar, videomu burada sonlandırmak istiyorum inşallah. Güzel bir video olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah güzel bir video olur. Siz de beğenirsiniz. Yani zorla beğenin demiyorum. Benim çekebileceğim bu kadar yani. Kamera çok iyi değil. Telefon çok iyi değil arkadaşlar. Kamera demeyelim. Saygılarımı, sevgilerimi buradan iletiyorum, iletiyorum sizlere. Sağlıklı günler diliyorum. Güzel manzarası var köyümüzün. Biz burada öğlene kadar davarımızı güteceğiz. İnşallah öğlenden sonra Seyit Ali abimiz çıkar. Bize denk gelmezse ona denk gelir. Sevgilerimle, saygılarımla iyi günler diliyorum. Sağlıklı kalın. Sorkun köyümüzü böyle gösterelim arkadaşlar işte bir daha. Eskiler kadar iyi olmasak da, eskiler kadar koşturamasak da eskiler tabii ki de bizden daha iyiydi arkadaşlar. He? Yürü! Eskiler daha iyidir arkadaşlar. Yani eski çobanlarımız daha iyi bakar davara. Biz ancak bu kadar bakabiliyoruz. Sabahları böyle dediğim gibi öğlene kadar dağda gidiyoruz. Öğlenden sonra arka öğlenden sonra çayıra gidiyoruz arkadaşlar.
Böyle bir video. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, izlemeyi sonuna kadar izleyin arkadaşlar yani. Sonuna kadar izleyin, görün. Doğal ortam, yaşanacak ortam. Nefesinizi açıyor arkadaşlar. Arkadaşlar demesem çok iyi olur. Aslında bir tane abimiz şey yapmıştı bir videomda. Arkadaşlar demesem daha güzel olurdu demişti. Aklımda ama yani isteyerek çıkmıyor. Yani yeni videolara yeni yeni alışıyorum arkadaşlar. Konuş tam fazla konuşamıyorum. YouTuber'lar kadar iyi konuşamıyorum. Anca bu kadar konuşabiliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı mutlu kalın. İnşallah. YouTuber'larımıza da buradan selam olsun. Hasan Aydayma, Hüseyin Diklitaş, Hüseyin Güldağ, Seyit Ali Kartal'ımıza buradan selamlar olsun. Onları da beklerim kanalıma. Şöyle bir de minik koyunumuzu çekelim dedim arkadaşlar. Bunu da araya video eklerim. Koyunlarımız böyle arkadaşlar. Haydi gel. Gel. Yürü. Davarın içine karış yürü. Yürü davarın içine. Yürü oğlum. Yürü bakayım. Yürü bakayım. Yürü. Davarın içine bir karışın yürü. Ay. Da. Ay. Da. Da.